Herkese merhaba. Bu videoda çilek reçeli yapacağız. Çileklerimizi tarladan aldık. Köy çileği. Bu şekilde çileklerimizi tutuyoruz. Yeşil yerlerinden ayırıyoruz. Çileklerimizi yapraklarından ayırarak ayıklıyoruz. Yaprakların gövdesinden ayırmak için bir teknik daha var. Ben size göstermek istiyorum. Belki yapmak isteyen olabilir. Bir pipet alıyoruz elimize. Alt tarafından pipeti sokuyoruz. Yukarıya doğru ittiriyoruz. O da yaprağını bu şekilde çıkartıyor. Ama ortasındaki beyaz yeri de geliyor. Şöyle göstereyim. Ortası boş. Bu şekilde de yapmak isterseniz farklı bir teknik, onu da göstermek istedim. Çileklerimizi ayıkladık, bitmek üzere. Yapraklarından ayırmaya devam ediyoruz. Çileklerimizi saplarından ayırdık. Şimdi yıkayıp şekere yatıracağız.
Çileklerimizi yıkayacağız. Güzelce yıkayıp şekere yatıracağız. Çileklerimizi yıkıyoruz. Çileğimiz beş kilo. beş kiloya ben üç kilo katıyorum. Pek biz tatlı sevmiyoruz. Tatlı seven birebir katabilir. Ama ben üç kilo katıyorum. beş kilo çileğe üç kilo şeker katıyorum. Şekerimizi katıyoruz. Şeker de sabaha kadar bekleyecek. Üstünü kaplayıncaya kadar şekerimiz kapatsın. Sabaha kadar böyle dursun. Sabah kaynatacağız. Kapağını da kapatıyoruz. Sabaha kadar böyle dursun.
Bir gece beklettiğimiz çileklerimiz suyunu suyu çıkmış. Gördüğünüz gibi. Şimdi tencereye koyuyoruz. Çileklerimiz kaynasın bakalım, koyalım. Kapağını da kapatıyoruz. Ama kontrol edin. Kaynamaya başladım. Taşar, o zaman kapağını kapatmayın. Çileklerimiz kaynamaya başladı. Bundan sonra çok dikkat etmemiz gerekir. Taşabilir. Devamlı başında beklememiz gerekiyor. Kaynamaya başladı çileklerimiz. Çileklerimiz kaynıyor. Kokusunu duymanızı isterim. Çok güzel kokuyor. Her tarafı çilek kokusu sardı. Çileklerimiz yarım saattir kaynıyor. Şimdi çileklerimizin erimemesi için çileklerimizi bir kaba alıyoruz. Şöyle bir süzgeç yardımıyla. Çileklerimizi aldık. Şerbetimiz koyulması için biraz kaynatacağız. Bundan sonra köpük olursa üzerinde köpüğünü alabilirsiniz. Köpüklerimizi alırsak reçelimizin suyu daha berrak, daha güzel görünür. Artık on beş dakikadır kaynıyor şerbetimiz. Bir kaşık alıp bir kaşık alıp buzdolabına koyalım. Koyulduğuna bakarız. Koyulduysa reçelimiz oldu demektir. Reçelimizden biraz almıştık. Koyduk buzluğa, soğumuş. Reçelimiz kıvamını almış. Bakınız, çileklerimizi geri döküyoruz. yirmi dakikadır kaynıyor şerbetimiz. Oldu. Çilekleri dökeceğiz. Tekrar ondan da beş dakika daha kaynadı mı tamam, reçelimiz oldu demektir. Kavanozlara koyacağız sıcak sıcak.
Kapaklarımıza da sıcak su koyuyoruz. Sıcak suyla daha iyi tutuyor. Kavanoz kapaklarımıza biraz kaynar su koyuyoruz. Biraz dursun içinde. bir iki dakika. Yapmış olduğumuz reçelimizi sıcak sıcak kavanozlara koyuyoruz. Kavanozumuza koyduk reçelimizi. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Kapakları sıcak suya koymuştuk. Alıyoruz, kuruluyoruz kapağını. İçini kapatıyoruz. Bir saniye, şunun da ağzını silelim şöyle. Kapağımızı kapatıp sıcak sıcak koyup üstünü kapatıyoruz. Hepsini böyle doldurup kavanozlara kapatacağız. Reçellerimizi koyduk kavanozlara. Şimdi sıcak sıcak üstünü kapatacağız böyle. Tutması için. Kavanozlarımızın tutması için. Reçellerimizi kavanozlara koyduk, kapattık. Bunlar ta seneye reçel çileğe kadar dayanıyor. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun.